Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ huyyitum bitahiyyetin fehayyû bi ahsene minhâ ev ruddûhâ innallâhe kâne alâ kulli şeyin hasîbâ. Sadakallâhul azîm. Nisa suresi seksen altıncı ayeti kerime. Size bir selam verildiği zaman ondan daha güzeliyle veya aynı selamla karşılık verin. Şüphesiz Allah her şeyin hesabını gereği gibi yapandır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın naklettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de gerçekten iman etmiş olamazsınız. Size birbirinizi sevmenize vesile olacak bir davranış öğreteyim mi? Aranızda selamı yayın. Asr-ı Saadet'ten. Evs ve Hazreç, Hazreç kabileleri arasında uzun yıllar süren savaşların son halkası Buas Harbi olmuştu. Her iki tarafın da büyük kayıplar verdiği bu savaş hicretten beş yıl kadar önce sona ermişti. Ama bu kardeş Arap kabilelerinin arasındaki husumet hala devam ediyordu. Onları birbirine düşüren Yahudiler ise fırsattan istifade şehirde hakimiyet kurmaya çalışıyorlardı. Düşmanlık, kin ve nefretin kol gezdiği, taşına toprağına güvensizliğin sindiği Yesrib şehri kötülükle dolmuştu. İşte bu karmaşada bazılarının gönlünden gelecek için bir ümit yeşermeye başlamıştı. Bunlar Akabe'de Resul-i Ekrem'e bağlılık yemini ederek onu himaye edeceklerine dair söz veren yeni Müslümanlardı. Bu samimi müminler Allah Resulü'nün gelişini dört gözle bekliyorlardı. Onlarla birlikte durmadan haberdar olan Medine halkı da merakla beklemeye başlamıştı. Allah Resulü'nü görmek için kimileri evlerin damlarına çıkarken kimileri de yollara dökülmüş bekliyor. Her biri bu kutlu misafiri ağırlamak için can atıyordu. Herkesin merak dolu bakışları arasında şehre giren Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendisini bekleyen bu heyecanlı kalabalığa ilk önce şunları söylemişti. Ey insanlar! Selamı aranızda yaygınlaştırın. Yemek yedirin. İnsanlar uykudayken namaz kılın ki selametle cennete giresiniz. Başlangıçta inanan inanmayan herkes için güzel bir tavsiye niteliğindeki bu sözlerin aslında medeni bir toplumun temeli, barış ve güvenin anahtarı olduğunu insanlar yaşayarak anlayacaklardı. Yesrib aydınlık bir şehre, yani Medine-i Münevvere'ye dönüşecekti. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.